Alex. Hayırlı sabahlar Alex. Hadi. Hadi kalk artık.
Hayırlı sabahlar dede. Nereden buldun onları?
Bilirsin ki ben tedbirli adamım be Alex. Yanımda getirdim. Hay sen git biraz su getir.
Nerede o? Nerede testi?
Testi dışarıda.
Muallim Efendi.
Zarife?
Döndün mü?
Döndüm ya. Sen nasılsın, iyi misin? Hı?
Bu kim?
O benim dedem. Dede gel tanıştıralım bu küçük kızla.
Sen kimsin Muri küçük kız?
Zarife.
Öyle mi? Ne güzel.
Birkaç güne kadar tekrar uğrarım Ramiz amca. Bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin. Dilaver haberinizi ulaştırır.
Sağ olasın, sağ olasın yüzbaşım. Allah senden razı olsun.
Siz sağ olun Ramiz amca. Merak etmeyin. Vahide iyileşecek.
İnşallah.
Bediye Hanım. Bediye Hanım. Bediye Hanım.
Cabbar Efendi.
Bediye Hanım niçin burada yataysın?
Ah, her tarafım ağrı.
E ağrır ya. Var iken içeride güzelim yatak yatmaz. Gelir burada yatarsan her tarafın tutulur tabii.
İstiyorsun Süleyman için burada yatayım ha?
E Süle niçin yataysın burada?
E madem ki istiyorsun söyleyeceğim Cabbar Efendi. Hı hı. Çok horlaysın Cabbar Efendi. Onun için burada yatayım.
Ben orlamam Bediye Hanım.
E yok ben horlayayım. E bizim odamızda ikimizden başka kimse yok. Ben horlamadıktan sonra tabii ki sen horlaysın.
Ama ben hayatta orlamam Bediye Hanım.
Aa, bana inanmay mısın Cabbar Efendi? <coughs> Horlaysın. Affedersin öyle horlaysın ki yatağımız zangır zangır sallanıyor.
Yok imkanı yok Bediye Hanım, ben orlamam.
Size yalan mı söyleyeceğim Cabbar Efendi? Horlaysın, emile bir horlaysın, öyle aslan gibi kükreye kükreye.
Bediye Hanım, ben otuz beş senedir yalnız yaşayayım, orlamayayım da. Şimdi sen yanıma gelince mi başladım orlayayım?
Ha bak, kendiniz söylediniz. Otuz kusur sene yalnız yatmışsınız. Nereden bilirsiniz horlamayayım diye?
Ben orlamayayım.
Horlaysın.
Orlamayayım.
Horlaysın, horlaysın.
Bediye Hanım, benim rahmetli hanımım bana hiçbir zaman horlaysın demedi.
Öyle mi efendim?
Öyle efendim.
Eh.
Horlaymışım.
Oh.
Oh.
Hmm.
Oh. Ziyade olsun atacağım.
Afiyet olsun Hasan.
Öyleyse kahvaltımızı edelim, birden gidelim.
E peşin sofrayı toplayacağım, sonra gideriz.
Sofrayı toplamana ben sana yardım edeceğim.
Ha, sağ olasın benim tatlı kocacığım.
Öyleyim değil mi?
E öylesin ya. Kaç erkek vardır karısına bile yardım etsin.
Ben bir düşünem kaç erkek vardır, belki Ramiz Baba vardır yardım eder.
E öyle.
Öyle. Ee, sonra Dilaver Kaymakam belki yardım eder Meyrem'e.
Doğru değilsin.
Ee, bir de Mustafa öyle yardımcı bir insan. Söylemedim. Hiçbir şey söylemedim. Hadi yardım edin. Dur, olacak. Böyle. Haydi.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Meryem Hanım. Uyandınız mı çocuklar?
Uyandık.
Aferin.
Ben kahvaltıyı hazırlayayım, hem sonra Ramiz amcalara gideriz.
Ee, tamam Meryem Hanım, gideriz. Yalnız yazmam gereken önemli bir evrak var.
Tamam ama peşin yasaydınız.
Mühim değil Meryem Hanım. Bunu posta yetiştirmem şart.
Ana hadi Ramiz dedelere gidelim. Ana hadi gidelim. Gidelim. Gidelim gidelim.
Çocuklar biraz sessiz olun. Tamam şimdi az kaldı işim, gideceğiz hep beraber.
Burada ne yazar?
Allah kahretsin! Allah kahretsin, ne yaptın? Ne yaptın pasaklı?
Pasaklı.
İki dakika rahat duramadınız çocuklar. Bunu valiliğe göndermem gerekiyordu. Allah kahretsin.
Dilaver Bey.
Siz de söz geçiremiyorsunuz çocuklara Meryem Hanım. Allah kahretsin. Meryem Hanım. Çocuklar ben öyle demek istemedim. Özür dilerim. Bir anda kaybettim kendimi. Affedersiniz.
Haydi kalkın çocuklar.
Çocuklar.
Bu sabah nasılsınız?
Daha iyi.
İyi. Yaranıza pansuman yapacağım. Acırsa söyleyin. Yaranız çok çabuk iyileşiyor İsmail Çavuş. Bu gidişle sizi erkenden taburcu edeceğiz.
Hemşire hanım, ben İsmail Çavuş değilim. Benim adım Mustafa. Pürsüçanlı Mustafa Namık.
Ana, ben dedim ki alam kızçeleri hem gidem yıkayam çamaşır. Baktım çok toplanmış kirliler.
İyi, iyi tamam.
İyi de olur hem ayak altında dolanmazlar.
Doğru söylesin gitsinler.
Çok ilgilenmem, çabuk çabuk yıkar gelir.
İyi tamam.
Haydi kız şeyler gideyiz çamaşır yıkayalım.
Hayırlı sabahlar Zarife.
Hayırlı sabahlar Namık.
Vahide nasıl?
Aynı. Güle yatay.
Bütün gece çalıştım nasıl gülümseyem. İster misin göstereyim?
Ne, şey Namık. Benim kız şeyleri gideyiz çamaşır yıkayalım. Sen de gelsene bizimle.
Ama çalışmışdım gülümseyem.
Ama bak Vahide ablam dinleni. E, lazım daha çabuk sağ kalsın. Hem doktor da dedi çok insan olmasın kafasında. E, e, aa, hem sen bana okuma yazma öğretirdin. Onu devam ettiririz orada.
Biz de isteriz okuyalım yazalım.
Bak kız şeyler de isteyler.
E, gidem tahtamı alam.
Ha de öyle. Hem derenin orada görüşürüz.
Oldu.
Hadi kızçılar.
Son defa söyleyeyim Bediye Hanım, ben orlamam.
Horlaysınız Cabbar Efendi, bal gibi de horlaysınız.
Orlamam diyeyim Bediye Hanım, ben orlamam. Nereye gideysin?
Lazım Ramiz Efendilere bir şeyler alalım. Hasta ziyaretine gideyse eli boş gidilmez.
E, o vakit bu tarafa gidelim. Arif Efendi dükkanı oradadır. Alırız lokum kuru yemiş.
Ne? Kusura bakma Cabbar Efendi ama hastaya, hastanın evine lokumla gidilmez.
Öyle mi?
E, üleye kız istemeye mi gideyiz? Hiç olur mu öyle bir şey?
E, ne lazımdır götürelim hasta evine?
E, lazımdır bal götürelim, lazımdır pekmez götürelim, kuvvet veren bir şeyler lazım götürelim.
E, lokum da kuvvet verir, hem de neşelendirir insanı. İstersen bir o kadar sana alayım Bediye Hanım. O üç okka asık suratın belki gülümser. Ha?
Kusura bakma Cabbar Efendi ama senin rahmetli karın kadar güler yüzlü değilim. E ne yapalım?
Tövbe, tövbe, tövbe.
Çocuklar. Meryem Hanım. Meryem Hanım. Yapmayın ama böyle. Defalarca özür diledim.
E, yapmayın Bediye Hanım. Asmayın o güzel yüzünüzü. Hiç yakışmayın size. Hem hasta evine gideyiz. Bu suratına gidilir mi?
Asabımı bozmadan onu düşünseydiniz Cabbar Efendi.
Ama önce siz benim asabımı bozdunuz.
Ben mi bozmuşum sizin asabınızı?
Evet. O çok sevdiğim kahverengi pantolonu eskiciye satmış idiniz. Şimdi de değilsiniz. Cabbar Efendi yatakta horlaysın. İftira edersiniz.
Ah, ah, ah. O eski pantolonunuza maşallah nazar değmesin. Ahi gitmiş, vahi kalmış. Horlamaya gelince hiç uyuyamayayım geceyle. Açan uyusun, çok horlaysın Cabbar Efendi teoka.
Canım ama Bediye Hanım.
Bediye Hanım sana iki, rahmetli karın hakikatları sana pek söylemeymiş.
Ama ileri gidersiniz Bediye Hanım.
İleri gideymişim da ne oluyormuş?
Yapmayın Bediye Hanım. Bak bu yaştan sonra bana fena sözler söyletmeyin.
Süleyin Cabbar Efendi, süleyin içinizde kalmasın.
Söylemeyin Bediye Hanım. Söylemeyin. Bundan sonra size bir tek laf bile söylemeyeyim. Teoka. Oldu mu?
Olmadı. Daha doğrusu bundan sonra ben konuşmak için ağzımı hiç açmayacağım Teoka.
Ey!
Ey!
Demek ki ne kaymış üç iki? Ne ka? Aferin. Çocuklar, ister misiniz bugün dersi açık havada yapalım? İster misiniz, istemiyor misiniz? Haydi o zaman sıraya geçin.
Zarife gel sen benimle. Hoppa.
Fatma.
Hayırlı sabahlar Fatmacığım.
Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar Bediye Hanım.
Hayırlı sabahlar Fatma Hanım. Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar Ramiz Efendi.
A hayırlı sabahlar Cabbar Efendi.
E, ne hali size be? Dargın mısınız?
Onu Cabbar Efendi'ye sorun.
Öyle biraz dargınız. Bugün ne oldu biliyor musun Ramiz Efendi?
Nereden bileyim Cabbar Efendi?
Bediye Hanım benim en çok sevdiğim pantolonumu tutmuş eskiciye satmış.
Eskiydi.
Hiç bile değil efendim. Üstelik o pantolonun bende manevi değeri vardır. Zira rahmetli karım yapmış idi kendi elleriyle onu.
Ben nereden bilem?
E.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Hasan.
Aman İsmail gelmiş.
Torunum da geldi.
Vahide nasıl oldu?
He, hala ateşi var Hasan.
Eh, kusura kalma Ramiz Efendi. Biz de böyle kendi derdimizle sizlerin canını sıkayız burada.
Ah, saydan da kusura bakmayın.
E, yok canım. Olur mu böyle şey? E, karı koca arasında olur bile ufak, ufak tefek kavgalar değil mi?
Kavga mı? Ne kavgası?
Ne kavgası?
Haydi Zarifeciğim. Hoppa.
Nereye bilemem oraya.
Bugün dersi açık havada yapacağız dede.
İyi düşünmüşsün torun, iyi düşünmüşsün.
Haydi görüşürüz.
Haydi haydi. Dikkat edin iyi. Dikkat edin.
Yavaşça çocuklar. Dereye doğru gidiyor şimdi. Yavaşla.
E, sorması ayıp Cabbar Efendi, siz niçin kavga edeydiniz?
Şimdi Hasan, bir hanım diyor ki, Cabbar Efendi, yatakta devamlı orlaysın, iftira atay. Ben asla orlamam.
Ama bu orlama kavgası değil değil mi? Bu pantolon kavgası değil mi?
Ben de bile sanaydım Bediye.
Pantolon mu?
Ne pantolonu?
Şey pantolonu. Şimdi e, Cabbar Efendi'nin bir güzel pantolonu var imiş. Bediye Hanım da bunu tut sen e, eskiciye sat Hasan.
Bilim, kahverengi pantolon.
Ah. Ee, eskimiş dedi Bediye Hanım.
Eskiydi, eski.
Ama bak Fatma...
Niçin istemeyesiniz inanasınız?
Ya işte bir şey söyleyeyim. E, ne, nereden biliyorsun eskimiş? E, gürmek lazım. Bak kahverengi yeni değil. Hasan öyle değil mi?
Lazımmış gürasınız. İnanmayın mı Bediye Hanım'a?
Kusura kalmayın ama inanamayın.
Aa.
Ya.
Öyle.
Çocuklar uslu uslu oynayın.
Ama çok uzatıyorsunuz Meryem Hanım. Kaç defa daha özür dileyeceğim.
A- amcasının kaymakamı. Sizde mi?
Baba.
Ha vay da, vay da şimdi güzel kızım, güzel gizli kızım.
Kızım. Ciğerlerim yanar.
Hocam ısrarla adının Mustafa Namık olduğunu söylüyor ama şivesi Makedonya şivesi değil.
Bir muayene edelim bakalım.
Validem, kızım. Benim canım. Bak Vahide bu melhem sana çok iyi gelecek. Te şimdi süreceğim sana. Fatma. Aa, Vahide bu melhem sana çok iyi gelecek kızım. Ee, de, de, hadi, hadi siz çıkın. Hadi, hadi siz çıkın.
Çok iyi gelecek, çok iyi gelecek, çok iyi.
Hadi, hadi, hadi. Çık.
Fatma abla ben de yardım eder mi?
Sen üstünü tut, ben sürem.
Sen ver bana çocuğu.
Tut böyle.
Gözünle parmağımı takip et. Sola doğru. Şimdi sağa. Tamam, bu kadar yeter. İsmail Çavuş'un bir sorunu görünmüyor.
Efendim, benim adım İsmail değil. Benim adım Mustafa. Pürsüçanlı Mustafa Namık. Neden bana İsmail dediğinizi anlamış değilim.
Ee, sorması ayıp olmasın Dilaver Kaymakamım. Ee, siz bu Meryem kızımızla niçin dalaştınız?
Sorma Cabbar amca. Hata benim aslında. Pasaklı resmi evrağı mürekkebi dökünce ben de bir anda tutamadım kendimi. Bağırdım çocuğa.
Resmi evraka mürekkep mi döktü?
Evet, istemeden oldu. Olur böyle şeyler. Ama... Of, çok hatalıyım ya.
Pasaklı gel buraya.
Sen karışma Hasan. Erkek çocuk onlar.
Olmaz Ramiz Baba. Gel buraya. Hemen af dileyeceksin Dilaver Bey babandan, hem öpeceksin elini.
Dilemeyeceğim.
Dileyeceksin dedim.
Hasan kardeş, tamam. O, çocuklar siz bakmayın dayınıza. Hatalı olan benim. Ben sizden özür dilerim.
Aa, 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 ne yaparsın? Ne yaparsın? Sümüklü.
Kaymakam. Amcası kaymakam. Acı değil mi?
Yok, tamam.
Asker.
Buyur Bihter hemşire.
Yaralı kayıtlarına bakabilir miyiz? Pürsüçanlı Mustafa Namık diye biri var mı?
Evet, yaralı olarak gelmiş ama sonra öldüğü bildirilmiş.
Öldü mü?
Evet, işte burada.
Ee, İsmail Çavuş, Elbasanlı İsmail Çavuş. Ona bir bakalım.
Neler oluyor Bihter hemşire?
Bilmiyorum ama bir hata yapmış olabiliriz.
İsmail Çavuş var.
Hı.
Kayda göre başından yaralı olarak gelmiş. Öldüğüne dair bir kayıt yok.
Başından.
Evet.
İsmail Çavuş'la Mustafa Namık aynı gün mü getirilmiş?
Evet, öyle görünüyor.
Peki. Sağ ol.
Bir şey değil.
Bu sana çok iyi gelecek kızım. Haydi benim canım. Heh, nasıl? İyi geldi mi? Ha? <laughs>
Biraz rahatladım ana.
Sen daha biraz dinlen kızım.
Fatma, nasıl? İyi geldi mi?
Biraz rahatladım dedi.
Şükürler olsun. İyi gelmiş.
Yaralı geldiğinde ameliyathanede başka bir hasta daha vardı, öyle mi?
Evet. Yüzü parçalanmış, göğsünde şarapnel parçaları var ve çok kan kaybetmiş.
Çabuk morfini hazırlayın. Acele edin hadi.
Yani ceketler karıştı o zaman.
Öyle gözüküyor.
Peki.
Ana, biz geldik. Ey.
Gidem çamaşırları serem.
Ey tamam.
Bihter hemşire.
Bakıyorum adımı öğrenmişsiniz Mustafa Namık Çavuş.
Bakıyorum siz de benim adımı öğrenmişsiniz.
Evet.
Vahide'ye haber vermem lazım.
Vahide?
Anneme, kız kardeşime de.
Vahide kız kardeşiniz mi?
Hayır. Vahide benim bu dünyada en çok sevdiğim kişi. Nişanlım.
Tabii.
Beş em iki ne kaydı?
Yedi.
On em on beş?
Yirmi beş.
Beş çarpı altı?
Otuz.
Altı çarpı beş?
Otuz.
Nasıl bunlar aynı mı?
Aynı.
Aferin. Dikkat edin. Dikkat et başına, dikkat et. Of.
Geldiniz mi be more?
Gel ver teyze, gel ver. Bak Zarife ne getirdi sana.
Oo, sağ olasın be küçük kızımız bizim, sağ olasın.
Dede ne yapıyorsun sen bile?
Tablo yapayım evlat, tabla.
Ne tablası?
Baytar tablası. Oraya takacağım. Baytar değil miyim ben be ha?
Biliyorsun be dede.
E onun için burada da baytarlık yapacağım. Anladın mı torun?
Anladım dede, anladım. Evet.
Önce anneme yazalım.
Tamam.
Canım annem. Kardeşim Muzaffer. Bu mektubu acilen anneme ulaştırmalısın.
Bitti mi?
Evet.
Yoruldunuz. İsterseniz diğer mektubu daha sonra yazalım. Ama biraz dinlenmeniz gerek.
Bihter hemşire.
Efendim hocam.
Bir hastaya bakmanız gerekiyor.
Geliyorum hemen. Şimdi biraz dinlenin. Döner dönmez öbür mektuba da başlarız, olur mu?
Babuçka, Ispanak abi bize okuma yazmayı öğretiyor.
Ha öyle mi?
Öyle.
Ha, ne kadar güzel.
Babuçka niçin kızlar okula gitmey?
Bilmem, düşünmedim kız şeyler.
Serdim çamaşırları ana.
Ne, sağ olasın. İyi ettin. Öksürüyor.
Vayda.
Doktor demiş idi, öksürür demiş idi.
Ama Fatma fena öksürüyor. Vayda, vayda.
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 Kızım. Ramiz.
Ne oldu?
Ramiz kan tükürüyor bu Ramiz.
Abla.
Kan, kan tükürüyor. Vayda. Kan tükürüyor.
Paşa Hazretleri hoş geldiniz.
Hoş bulduk binbaşım.
Paşam iyi ki geldiniz. Sizi görünce askerlerimiz bahtiyar olacaklar. Paşam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyisiniz?
İyi olur.
Geçmiş olsun asker. Yaranızı iyi. Bir an önce iyi olur. Yaranız ağır mı? İyisiniz değil mi? Sağ ol.